Mümkün olduğunca uzun süre genç ve sağlıklı kalmak istiyorsanız bu video kesinlikle sizin için, çünkü size en iyi 5 yaşlanma karşıtı egzersiz göstereceğim. 5. egzersiz sizi 10 sene daha genç gösterecek. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Hadi başlayalım. 1 numara. Squat. Squat birkaç büyük kas grubunu çalıştırır. Squat yaparken kalçalar, ön ve iç uyluklar aktif olarak çalışır. Sırt ve karın kasları dengeleyici bir işlev görür ve omurgayı eşit pozisyonda tutar. Squat sırasında vücudun alt kısmındaki kasların çoğu çalışır. Bu da güç ve dayanıklılıklarının gelişmesine yardımcı olur. Güçlü kaslar, rahat hareket etmenizi ve merdiven çıkmak veya sandalyeden kalkmak gibi günlük işleri kolayca yapmanızı sağlar. Squat eklemlerinizi güçlendirir. Doğru teknik ve yükün optimum dozajıyla squat, diz, kalça ve ayak bileği eklemlerinin sağlıklı çalışmasına katkıda bulunur. Squat kemik yoğunluğunu artırır ve osteoporoz riskini azaltır. Squat kan dolaşımını iyileştirir. Diğer tüm egzersizler gibi squat da kasları hareket ettirir ve kan ve lenf dolaşımını iyileştirir. Egzersiz sırasında hücreler aktif olarak oksijen ve besinlerle doyurulur. Bu da işleyişleri ve bir kişinin genel refahı üzerinde olumlu bir etkiye sahiptir. Squat nasıl doğru yapılır? Ayaklarınızı omuz genişliğinde açın, kollarınızı ya düz bir şekilde önünüze koyun ya da başınızın arkasında tutun. Nefes alırken kendinizi yavaşça aşağı indirin. En alt noktada durakladığınızdan emin olun. Sırtınız düz olmalı ve derin nefes almalısınız. Nefes verirken tekrar ayağa kalkın. 10 tekrardan 3 set yapın. 2 numara. Plank. Plank, çekirdek kaslarınızı güçlendirmek için en iyi egzersizlerden biridir. Düzenli egzersiz duruşu iyileştirmeye ve zayıf kaslar ve kas dengesizliklerinin neden olduğu sırt ağrısını hafifletmeye yardımcı olur. Ayrıca plank, genel vücut tonusunu iyileştirmeye ve evde yaralanmalara neden olabilecek denge sorunlarının üstesinden gelmeye yardımcı olur. Ayrıca kasların ve tendonların gerilmesine yardımcı olarak esneklik gelişimini etkiler. Plank meditatif bir egzersiz olarak işlev görebileceği için zihinsel sağlık için de faydalı olduğuna inanılmaktadır. Nefes alışverişinizi izlemenin önemli olduğu statik bir unsur, sakinleşmenize ve düşüncelerinizi düzene sokmanıza yardımcı olabilir. Plank nasıl doğru yapılır? Yere uzanın, elleriniz omuz genişliğinde ve ayaklarınız kalça genişliğinde açık olsun. Dirseklerinizi bükün ve ön kollarınızı omuz kemiklerinize dik açı yapacak şekilde yere koyun. Vücudunuzun düz olduğundan emin olun, leğen kemiğinizi bükmeyin veya kaldırmayın. Karın gerginliğinizle vücudunuzu düz tutun. 30 saniyelik 3 set gerçekleştirin. 3 numara. Lunge. Squat ile birlikte lunge, sıkı kalçalar için geleneksel bir egzersiz olarak kabul edilir. Bununla birlikte gluteal kaslara ek olarak uyluk, incik, sırt ve karın kasları da dahil olur. Akciğer egzersizi sırt kaslarındaki stresi azaltır, bu da oturarak çalışanlarda sıklıkla görülen bel ağrısını hafifletir. Akciğer hareketleri vücudun sağ ve sol taraflarını sürekli çalıştırarak koordinasyonu ve duruşu geliştirir, dengeyi koruma ihtiyacını ve omurganın sabit bir pozisyonda durmasını sağlar. Lunge hareketi fleksör kaslara yük bindirerek vücudun esnekliğini artırır ve fazla kiloları vermenize yardımcı olur. Lunge hareketi yapmak çok fazla enerji gerektirir, bu nedenle yağ birikintileri kaybolur ve kas kütlesi artar.
Doğru lunge hareketi nasıl yapılır? Ayaklarınızı omuz genişliğinde veya biraz daha dar açın, sırtınızı dikleştirin ve omuzlarınızı düzleştirin. İleriye doğru geniş bir adım atın. Çalışan bacak virajda dik bir açı oluşturur ve destekleyen bacak ayak parmağına sabitlenir ve aynı zamanda dik bir açıyla bükülür. Dizinizle yere dokunmayın. En uygun mesafe 2-3 santimetredir. Omurganızı nötr bir pozisyonda ve karın kaslarınızı gergin tutun. Başlangıç pozisyonuna dönün ve ardından diğer tarafta tekrarlayın. 10 tekrardan 3 set gerçekleştirin. 4 numara. Şınav. Şınav göğüs kaslarını, deltoidleri, trisepsleri ve karın kaslarını çalıştırır. Egzersiz bu kasların güçlenmesine ve kas kütlesinin artmasına yardımcı olur. Düzenli şınav çekmek sarkopeni gelişimini önler ve güçlü kaslar kemikleri ve eklemleri destekler ve kırık riskini azaltır. Ayrıca şınav çekmek fonksiyonel durumu iyileştirir. Egzersiz, vücudun solunum ve kardiyovasküler sistemleri üzerinde faydalı bir etkiye sahiptir. Şınav, eklem hareketliliğini artırır. Düzenli egzersiz, omuz ve dirsek eklemlerinin hareketliliğini artırır ve ayrıca sağlıklı işlev görmelerini destekler. Şınav, ayrıca denge ve stabilitenin geliştirilmesine de yardımcı olur. Şınav sırasında uygun duruşu koruyarak kaslarınız vücudunuzu doğru pozisyonda tutmak için sürekli çalışır. Doğru şınav nasıl çekilir? Başlangıç pozisyonu. Yere uzanın ve vücut düz bir çizgi şeklinde olsun. Ayaklar bitişik, kollar omuz genişliğinde açık, avuç içleri omuz eklemlerinin altında, bakışlar ileriye dönük. Nefes alırken kollarınızı bükün ve kendinizi alçaltın. Karın kaslarınızı gererek vücudunuzun eşit pozisyonda olduğundan emin olun. Nefes verirken kollarınızı düzeltin ve başlangıç pozisyonuna dönün. 10 tekrardan 3 set gerçekleştirin. 5. egzersize geçmeden önce bu tarz faydalı videoların devamı için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. 5 numara. Glute Bridge. Bridge, gluteal kasları çalıştırmayı ve statik bir yük yoluyla çekirdek ve uyluk kaslarını güçlendirmeyi amaçlayan izole bir egzersizdir. Burada çalıştırılan ana kas gluteus maximus'tur. Uyluk kasları, çekirdek kasları ve hatta baldır kasları da çalışır. Bridge, kalçanın görünümünü iyileştirmenin ve yuvarlaklaştırmanın yanı sıra başta rehabilitasyon olmak üzere tıbbi amaçlarla da kullanılır. Bridge'in faydaları pelvis ve bel kaslarını güçlendirmek ve stabilize etmektir. Araştırmalara göre kalça ve sırt kaslarını stabilize etmek kronik ağrıları azaltıyor ve çeşitli hastalıklar için önleyici bir tedbir olarak kullanılıyor. Glute bridge nasıl doğru yapılır? Başlangıç pozisyonu. Sırt üstü uzanın, dizlerinizi dik açıyla bükün, ayaklarınızı yere sağlam bir şekilde basın. Eller vücut boyunca uzanır, avuç içleri aşağı bakar. Kalça kaslarınızı sıkın ve nefes verirken pelvisinizi yukarı kaldırın, düz bir çizgi elde etmelisiniz. Kasların çalıştığını hissetmek için bir saniye bekleyin. Nefes alırken pelvisinizi nazikçe indirin. 10 tekrardan 3 set gerçekleştirin. Videoyu faydalı bulduysanız like atıp düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.